Zar zor sığdırıyorum kadraja. Abi ben kalkayım ya. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Şevin Hanım bize kısır yapıyor. <laughs> Cilveli.
Gelinim mutfakta.
Hayır değil. <laughs> Şevin benim gelinim olacak. <laughs> Ne oldu şimdi, ben birilerinin annesi oldum ama. <laughs> Evet Şevin Hanım, duygularınızı alalım.
Size kısır yapmak büyük bir şeref. Bu şerefli göreve beni layık gördüğünüz için çok çok ederim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Şevin Hanım çarpıldı.
Keseriz orayı.
<laughs> Kesmeyeceğiz bu arada. <laughs> E tamam, azıcık da ben yardım edeyim ya.
Tamam, sen yoğurursun.
<laughs> Ojeli tırnaklarımla şey.
Tamam, ben yoğururum.
<laughs> Tamam, ben yiyeceğim sanırım bu gidişle sadece. Olsun. Bir dahaki sefere de ben yaparım.
Sen nar ekşisi dökersin.
<laughs> Dünyanın en mantıklı önerisiydi bu. Teşekkürler Şevin Hanım. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Rica ederim.
Kalın sağlıcakla.
Choco, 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 chocolata. Choco, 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 chocolata, mami. Mami, ay, mami, mami, mami. Choco, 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 chocolata. Choco, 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 chocolata, mami. Mami, ay, mami, mami, mami. Escúchame, mami, mami. Escúchame, mami, mami, mi corazón. Las palabras de mi corazón. Corazón, corazón. Tú no ves, tú no ves. No, mami, mami, tú ves. Ay, mami, ay, mami.